Herkese merhaba arkadaşlar, ben Soya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shining Crown oyununa geldik. 15.000 TL'lik de kasamız var. Umarım güzel güzel kazançlarımızı alabiliriz bugün. Şöyle 50'den free spin, free spin diyorum. 50'den çevirmeye başlayalım. Bir de ses sanırım biraz fazla. Onu biraz kısayım. 4 yapalım onu. Tamam, böyle okeyiz. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün de bu arada Diyarbet'teyiz. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz Diyarbet'e üye olabilirsiniz. Linki yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Haberiniz olsun. Şöyle devam abi. Geçelim abi şöyle. Abi 100, 200 de çok mu be? Böyle yapınca 120. Okey, 120'den çevirelim. 120 okeydir. Sıkıntı yok. Daha sonra 200'e çıkarız. 400'e çıkmam, 250 falan yaparız maksimum ya da 300 yaparız. İyi bir kasaya ulaşabilirsek. 120 beti de severim bu arada. Bana uğurlu geldiğine inanıyorum. Arkadaşlar bu arada videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O konuda beni desteklerseniz çok çok sevinirim, mutlu olurum. Şimdi herkese çok teşekkür ederim. Ayrıyeten Telegram'da her Allah'ın günü hiç şaşmaz 3-4 kere etkinlik veriyoruz. Free spin dağıtıyoruz. Nakit çekilişlerimiz oluyor. Para dağıtıyoruz. Herkesi Telegram'a sohbete, muhabbete ve etkinliklere davet ediyorum. Haberiniz olsun. Herkes gelsin. Evet abi. Niye böyle bu oyun şimdi? Hadi oğlum topla kendini. Topla kendini hadi. Topla kendini. Devam. Yalnız uzun zamandan beri bir şey yapmıyor. Artık bir şeyler yapması lazım. Yani 4000 liramızı yedi oyun şu anda. Umarım oyunun kötü bir anına denk gelmemişizdir.
10.000 TL'ye kadar hiçbir şey vermezse eğer 200 bete çekeceğim. Ki bir ekran geldiği zaman iyi bir ödeme alalım diye. Hatta şimdiden bastım. Çok güzel, çok güzel oldu. 200'e basar basmaz bu ekranın gelmesi süper oldu. Tam zamanında yükseltmişiz ya biti. 8600 lira süper oldu ya bu ödeme. Çok güzel, toparladık. Çok sağlam toparladık. Çok iyi oldu. Tam 200'e bastım. O ekran geldi. Çok güzel oldu ya. Güzel güzel. Hiç sıkıntı yok. Devam abi. Çok güzel. Muhteşem bir ödeme daha. Çok iyi abi. Sembollerimiz kötü ama yine de çok iyi ödemeler alıyor. 11.400 TL ödedi oyun. Çok güzel abi. 30.000 lira yapsın duralım. 30.000 lira yapsın duralım. İkiye katladık çünkü gayet yeterli bence. Hadi erkenden beni 30.000 lira yap. Şimdi 30.000 lira yapmadan düşürecek değil mi? Uğraşıp duracağız biz de. Okey, güzel, 29.000 liraya kadar çıkarttı bizi. Hadi oğlum be. 800 TL yetmez oğlum hadi. Serisinden bir 30.000 lira yap beni. Hadi canım kardeşim benim hadi. Güzel güzel güzel, tamam olur. Yani burası 2600 vermez galiba ama olsun. 30.000 liraya çok yakınlaştık şu anda. Son bir 1000 lira daha ödeme yaparsa 30.000 liradayız. Hadi oğlum. Serisinden ya. Okey. Hadi oğlum be. Cidden çok fazla zorlamadım ya. Alt tarafı 1000 lira verecekti yani. Oh be. Şuraya şey gelse, kral tacı gelse inanılmaz bir ödeme almıştık yine. Olur. 1000 lira falan galiba burası. 1400.
Abi çok iyi ekranlar da gösteriyor aslında var ya. Şeytan diyor durma, çek 400, 400'e bas. Ama işte gerek yok. Burada 30 bin lira yapar galiba bize. Yapmadı yine. Hadi lan. Hadi dostum. Hadi. Güzel. Olur. 29. Tamam hadi 1000 lira daha ya. Bu kadar abartma be oğlum. 1000 lira vereceksin alt tarafı yani. 2000 liraya çıktı. 3000 liraya çıktı. <laughs> Çok uğraştırıyor ya gerçekten. İnanılmaz uğraştırıyor şu anda. Ama 200 bete geçmemiz çok uğurlu geldi gerçekten bize ya. Yalnız kanka 5000 liraya yedin ha. Okey, 300 bete çıkalım abi. Çıkalım. 150, 250, 300. Güzel olur. 3000 liraya yakın bir para var burada. 2400 falandır. 2100'müş. Olur. Tamam. Yavaş yavaş toparlamaya başlayacak galiba burada. Güzel olur, tamam. 3600. Lan lan olmuş. 30 bin lira olmuş. Ben dur. Ya abi. İnşallah düşmeyiz ha buradan. Çok üzülürüm bak düşersem. Cidden üzülürüm. Hadi be oğlum.
Hadi oğlum. Gözünü seveyim yap. Olur, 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 olur abi, olur abi, olur. Süper olur hem de. Süper olur lan. Süper olur. 12.000 lira. Çok güzel abi. Ne kadar oldu? 36.000 lira oldu. 36.000 lirada duracağım arkadaşlar çünkü. Ya da 30.000 lira alt limit deyip devam edelim. Tamam, 30.000 lira alt limit deyip devam edelim. Oyunun durumu iyi gibi çünkü bir şansımız daha olsun. 30.000 lira alt limit. Her türlü ikiye katladık. Güzel olur. Hadi bizi bir 40.000 lira falan yap. Hadi bakalım. Olur tamam. Spin parası arkadaşlar. Deneyelim. Birazcık daha deneyelim. Şansımızı ah lan. Ama karpuzlar iyi burada. Karpuzlar iyi. 3600 olur. 37.000 liraya kadar çıkartmış bizi. Hadi 40.000 lira. Haydi oğlum, hedef 40.000 lira ya. Ya da daha iyisi. Sen yeter ki vermek iste oğlum. EGT bu. Arkadaşlar ne zaman ne yapacağı belli olmuyor oyunun. Bu ne? Ha, limonlar varmış birleştirdi. 300 lira. Hadi oğlum. Hadi düşürme oğlum 30.000 liraya. Tamam böyle yapalım. 200 bir kere de 500'den basacağım derken ah be oğlum. Ah be oğlum. Keşke direkt 500'den bassaydım ya. Ha bunu bağlıyorum. Tamam ödeme yapmaz zaten. 10x. Tamam böyle devam edelim. Basıyorum lan. Son iki spin daha. Son spin bu oğlum. Hadi bağla bir şey.
Tamam. Bitim ödedi. Ah be. Tamam. Olsun arkadaşlar. Biz kasamızı ikiye katladık. Bugün okeyiz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi videom hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca bugün de Diyarbakır'daydık. Onun da linkini bırakacağım. Telegram'ın da linkini bırakırım oraya. Herkes gelsin Telegram'a da. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.